Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine uzun bir aradan sonra Clash Royale'deyiz. Evet. Böyle bir binici destem var. Evrimli kartopu, mini pekka vesaire. Barbar Rolü de ekledim. Defansa çok yardımcı oluyor. Hemen başlayalım o zaman kupa kasmaya. Bu kupa kasma videosu olacak. Evet. Biniciyle başlayabiliriz. Belki eli kötü gelmiştir. Bu ne?
Bu ne?
Mini Pekka kesti o ikisi yayını. Çok güzel. Şöyle bir çete atalım o mini Pekka'ya. Güzel defans. Sağ tarafa da vurmuşuz. Kötü bir özellikti bu arada. Havai fişekçi bırakalım. Barbar Vali. Eyvah, bir tanesini kaçırdık. Bir şey olmaz. Tekrar birinci kartopu hazır tutuyorum. Gerek kalmadı. Prens'ten de nefret ediyorum ya. Bir donduralım. Sonra dibine mini pekka bırakalım. Çok güzel. İskelet ordusu tahmini. Eyvah. Olmadı be. Neyse neyse, sağlık olsun. Oh, çok güzel var bu arada. Tekrardan bir binici atalım. Mini Pekka'sı da mı varmış ya? Goblin çetesini attım. Daha başka bir şey gerek yok oraya. Zaten kule canları da <clears throat> var baya. Şöyle arkadan bir neyse. Onlar bir hata gitsin. Tamam. Şöyle bir fişekçi. Mini Pekka. Minici. Kartopunu da basacağım. Çok güzel. Ana kulesini açtı ama. Eyvah, adamda evrimli iskelet ordusu var. Çok sıkıntı ya. Tamam. Çeteyi bırakalım. Özellik basabilir. Mini Pekka. Neyse. Gerek yok. Hemen biniciyi çevirdim. Tekrar bir binici atalım. Evrimli kartopunu bastık mı tamam.
GG aldık. Şöyle rakibimizi bir tebrik edelim. Kutumuzu açalım. Evet, bir maç daha atalım. Şu kutumuzu da açalım. Başlayalım. Adamın flaması ne kadar güzelmiş lan. Buz ruhu artı bininci yapalım. İleri belki kötü gelmiştir diye. Evet. Avcı attı. Artı çete. Neyse birkaç tane vurdu artık binici. Varil. Top. Çok güzel. O top avcıyı da savunsun. Şöyle bir kar topu. Avcı vurmasın. Çok güzel. Çok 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 güzel defans. Adam bize bravo diyor. Teşekkürler diyelim. Bir binici daha atalım. İskelet ordusu da mı varmış? Arkadan bir fişekçi bırakalım. Güzel. Fişekçiyi boş göndermeyelim ya. Bu ne ya? Neyse avcı öldü neredeyse. Büyücü kaldı. Büyücüye de mini pekka atarız. Direkt dibine bırakacağım. Güzel. Eyvah. Buz ruhu atalım. Topu elimden çıkartmak istemedim çünkü binici basarsa vurur. Şöyle bir tahmin. Neyse bu da olur. Fişekçi atalım temizlesin. Varil, top. Güzel. Binici. Güzel. Çok vuracağız orada. Buz ruhu. Fişekçi. Biz de biraz fazla hasar yiyeceğiz ama olsun. Ne? Evrimli kar topumuz olmasa asla bu defansın içinden çıkamayız.
Темная ночь,
Ama şimdi çıkacağız.
темная ночь, только пули свистят по степи.
Eyvah be. Bir daha. Mini pekka atayım orayı temizlesin. Bize aşırı fazla iksir verecek bu arada rakip. Onun farkında değil galiba. Şöyle. Varil atayım.
Şöyle saldıralım. Kartopu işte böyle domaltırım ben böyle adamı. Yat aşağı. Ağlamayacaksın dostum. Evet, bu kutumuzu açtık. 2 yıldız verdi. Buradan da altın kutumuz varmış. Aa, mini Pekka. Bu ne? Görev ödülü gelmiş. Güzel, alalım. Şimdi ben destemi değiştireceğim. Kraliyet domuzcukları falan alacağım. O desteği yapıp geleyim. Evet, böyle bir garip bir deste yaptım. Yani muhtemelen kazanamayız. Çok troll gibi bir garip bir deste oldu yani. Muhtemelen kazanamayız. Ama yine de deneyelim. Varilla başlayabiliriz. Ya da arkadan çete bölelim. 10 seviye buzur o ne ya? Büyük cadı. Cadı en sevmediğim kartlardan bir tanesi. Şöyle bir prens bırakalım. Güzel. Buz ruhu atacağım. Neyse, sıkıntı değil. Şu büyücüyü bir şekilde öldürmemiz lazım. Varil attım. Güzel. Şimdi domuzcuklarla çıkabiliriz aslında. Kartopum hazır, iskelet ordusu vesaire. Cadı attı ki domuzcuklara bayağı bir vuracak. Fişekçi atayım, temizlesin. Güzel. Fişekçi ölme. Gayet iyi. Şöyle evrimlerimizi de döndürelim arkadan diyecektim ki. Eyvah, bu çok kötü oldu. Kaybedeceğiz galiba. Oha, oradan da zıplamazsın be. Neyse neyse. Biz daha fazla vurmuşuz. Domuzcuk mu atsak ya? 2x'e gireceğiz zaten, atalım. Eyvah, büyücü attı. Büyücü ittirelim.
Birkaç tane vursalar tamam ya. Güzel. Prens atalım. Okçular atalım şöyle. Evrimleri dönsün artık.
Let's steal the show.
Boss haydut geliyor. Cadı arkasında. Şöyle fişekçi atarsak. Şöyle bir çete artı varil. Artı şöyle arkaya doğru bir prens. Evet, yine çok hasar yedik ama olsun. Biz daha fazla vurduk yine. İkinci bir boss haydut gelmeden atalım ki diyecektim ki olmadı. Tamam, evrimli okçular erittiler bile bu haydut'u. Hala bir tane okçumuz hayatta. Fişekçiyle beraber. Atak yapamıyoruz. Sorun orada şu anlık. Buldum, bir dakika. Şöyle bir kar topu. Çok iyi oylar oraya. Oh tamam, GG. Domalttık mı? Hayır. Domaltamadık. Buz ruhunu atla. Güzel. Şöyle bir çete, varil, kartopu. Tamam. Prensimizi atalım. Güzel. Köprüden bir fişekçi. İskeletlere vursun. Kuleye vurur. <laughs> Easy peasy bu arada. Baya kolaydı. Çok iyi domalttık. Yani bugünlük böyle bir kısa bir video yapmaya çalıştım. Tabii sürekli yine mesajlar geldi. Bunlar beni delirtiyor. Yani kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.